Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile karşınızdayım Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinden en güzel en özel ve en muhteşem kareleri bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum Can ve Demet severler için onların en güzel en özel en muhteşem ve en romantik karelerini hep sunmakta devam ediyorum siz de yemeğime saygı olarak videolarımı beğeni ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Ve bol bol yorum yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.